Evet, şimdi birlikte 11. sınıf 2. dönem 2. yazılıya hazırlık senaryo 1'i çözeceğiz. Bunun bir de senaryo 2'si var. Ardından da onu çözerek dersimi tamamlayacağım. Baktığımızda ilk soruya denklem sisteminde sağlanan x ve y ikileri de içindemiş. X artı y toplamının en fazla olduğu ve x artı y toplamının en az olduğu değerleri bulmamızı istiyor. Sonrasında a değerinden b değerini çıkart diyor aslında burada. Burada öncelikle şunu yapacağız. Denklemde yok etme metodunu kullanmaya çalışacağım ben. Baktığımızda kalemi biraz inceltmek istiyorum. 5x kare artı 2y kare eşittir 53 ve 2x kare eksi y kare eşittir 14 geldi. Burada dediğim gibi yok etmeyi kullanmak için hemen burayı 2 ile genişletiyorum ve aslında 5x kare artı 2y kare eşittir 53 ve buradan 4x kare eksi 2y eşittir 28 gelmiş oluyor. Ve taraf tarafa topladığımızda aslında şunlar mı götürecekler. Dolayısıyla 9x kare dediğimiz ifade burada 81'e eşit olmuş olacak ve x kare buradan 9'a eşit olmuş olacak. Buradan x değerlerim ya 3 olabilir ya da x değerim ne olabilir? Eksi 3 olabilir diyeceğiz. Bunları aldım. Şimdi x değerime getirip ben burada 3 verirsem veya eksi 3 verirsem zaten x kareden sonucumuz ne gelecek? İlla 9 gelecek. Yukarıdaki denklemde birine koyabiliriz. Buradan ne oldu? 45 oldu. 45 artı 2y kare eşittir 53 ise aslında bu 2y karenin 8 olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla 2y kare eşittir 8 ise y kare dediğimiz ifadenin 4 geldiğini, y dediğimiz yerine ya 2 ya da eksi 2 geleceğini anlamış oluyoruz. Dolayısıyla x artı y toplamı en fazla ne olabilir? Ben x'e gider 3 seçerim, y'ye gider 2 seçerim. Bu durumda 3 artı 2'den sonucumuz 5 gelebilir. Ve en az dediği zaman da <clears throat> x değerine eksi 3, y değerine eksi 2 deyip toplayıp sonucun cevabını eksi 5 olarak bulabilirim. Şimdi ben a eksi b farkını istediği için 5 eksi eksi 5'ten sonucumuz kaç gelecektir? Buradan 10 gelecektir dedik ve geçtik. Şimdi a pozitif bir tam sayı olduğuna göre demiş. İşte x artı 1 üzeri 2a artı 1, x eksi 5 üzeri 2a ve 2 eksi x üzeri 2 artı 5 denklemini bize veriyor. Ve bunun sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. O zaman benim bu tarz sorularda, eşitsizlik sorularında yapmam gereken şey denklemi sıfır yapan değerler. Yani denklemin köklerini bulmakta aslında amacım buydu. Buradan denklemi sıfır yapan değerim ne olabilir? X eşittir eksi 1 olabilir. Ve baktığımız zaman 2 artı 1 aslında tek bir sayı. Dolayısıyla bu eksi 1 dediğimiz kök de tek katlı bir kök olarak karşımıza çıkıyor. Fakat burada x eksi 5 denklemi sıfır yapan değer 5. Dolayısıyla 2a dediğimiz ifade çift olduğu için ne olacak burada? Çift katlı bir kök olacaktır diyoruz. 2 artı 5 yine tek bir sayı. Buradan gelecek kök de 2'dir. Dolayısıyla bu da tek katlı bir köktür diyorum. Sonrasında bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Ve eşitsizlik sistemimizi bu şekilde yazıyoruz. Şimdi baktığım zaman sıfırdan büyük ve eşittir dediği için dahillikleri de alabilirim. Burada eksi 1 dahil de olabilir. İçini boyayayım. 5 dahil de olabilir. İçini boyayayım ama 2 dahil olamaz. Neden? Çünkü bu paydayı sıfır yapıyor. İşaretimize baktığımız zaman aşağıda bir x'in önünde negatif bir sayı olduğu için, negatif bir ifade olduğu için negatifle başlıyoruz. Negatif, işaret değiştirmede negatif, pozitif ve negatif haline geldi ve şimdi bizden sıfırdan büyükleri taramamızı istiyor. Dolayısıyla burada eksi 1 ve 2 arasında olduğunu, birleşim 5'in de dahil olduğunu söylememiz gerekiyordur diyeceğim ve devam edeceğiz. Yine bir fx fonksiyonu verilmiş bize bu şekilde ve eşitsizlik sistemini veriyor. Dolayısıyla x kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi fx'in bir sıfır olduğu değerlere bakacağız. Bir de aslında bu x kare eksi 5x artı 4'ün sıfır olduğu değerlere bakacağız. Dolayısıyla x x'e eksi 4 eksi 1, yani x burada 4 oldu. X buradan 1 geldi dedik bu denklem için. Aynı zamanda fx'i sıfır yapan F0 beni 0 yapıyor. Bir de F2 beni 0'a getiriyor. İki köküm de burada var. Köklerin hepsini küçükten büyüğe doğru sıraladığımız vakit aslında böyle bir görüyoruz. Grafik yukarı doğru uzadığı için pozitif. X karenin sayı yine işaret pozitif. Dolayısıyla pozitifle başladık. Pozitif, negatif, pozitif, negatif, pozitif yaptık. Dahilliklere baktığımız zaman aşağıdan bir dahillik gelmeyecektir. Dolayısıyla 1 ve 4 açık olacak. 2'ler dahil olabilir. 2 ve 0 dahil olabilir. Buna göre yazalım bakalım. Şimdi 0'dan küçükleri al demiş. O halde buraları alacağız aslında. Dolayısıyla ne diyebilirim? 0'dan ki 0 dahil nereye kadar gidebiliyorum? 1'e kadar gidebiliyorum. 1 dahil değil. Birleşim 2'den 4'e kadar şeklinde yazıp sorumu bu şekilde bitirecektim. Geldik buraya. AB çaplı bir çember verilmiş. ABD bir dikdörtgen olarak karşımıza çıkıyor. AB'nin 20 olduğunu, EC'nin ise 2 olduğunu biliyoruz. Eğer buraya kadar 2 ise buranın da 2 olacağını biliyorumdur. Baktığımız zaman şu FE uzunluğu benim nedir? Bir kiriştir. Bir öğrencim korniş diyor. <laughs> 10. Şurası da 10. Tamam mı? Bu da benim yarıçapım. Aslında çemberimin yarıçapı 10. Merkezden kirişe bir dik attığım zaman o kiriş ne oluyor? İki eş parça bölüyor. Buranın uzunluğu 20 ya. O zaman burası da 10 10 paylaşılacak. Yani 8 8 olacaktır burası diyorum. Ve artık ABC dikdörtgen alanını istiyor benden. Şimdi alan için ne lazım? Tamam, buranın 20 olduğunu biliyorum ama bu uzunluk da lazım bana. Yani şurası lazım aslında. Dolayısıyla buradan bir yarıçap attığım zaman ben bu çembere şuradan buranın uzunluğunun 10 olduğunu bileceğim. 6, 8, 10 üçgeni var. O zaman bu uzunluğu 6 olarak bilirsem bu uzunluk da yine 6 olacaktır. Ve alanı buradan kaç gelecektir? 120 gelecektir diyorum ve geçtim. Bir çevre açı, merkez açı muhabbeti vardı. Bunun çevre açı olduğunu biliyoruz. 40 o zaman AB'ye ne olacak? 80 derece olmuş olacak. 30 ise burası ne olacak? O zaman 60 derece olmuş olacak. Ve burası ne oldu? 140 derece oldu. Aslında alfanın bu durumda merkez açı olduğu için aynen olacak. Yani 140 olacaktır dedik ve geçtik. Teğet açıları da aynen merkez açıymış gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer burası 30 derece ise buranın kaç derece olması lazım? 60 derece olması lazım. Burada soruyu falan okumadım ya. Teğettir demiş. 30'u vermiş, 40'ı vermiş, 2 soruyor. <laughs> Burası 40 derece ise yine bunun gördüğü yer ne olması lazım? 80 derece olması lazımdır diyoruz ve devam ediyoruz. Sonrasında şunu yapıyorum. Şimdi gidip ben buraya A harfini verirsem, A açısı dersem burada gidip A açısı demek zorundayım. Çünkü neden? Bu iki yayın da gördüğü yay, açının gördüğü yay aynı. Yani gidip buraya 2A diyebiliyoruz direkt olarak. Ben buraya B diyorsam aynı zamanda buraya da B demek zorundayım. Çünkü niye? Bu yine iki yayın gördüğü arasındaki yay ne olacaktır? 2B olacaktır. Bunları buraya yazdık. Ve buradan artık ben şunu biliyorum. Aslında şu A ile B'nin toplamı 2 iç 1 dış olduğu için x'e eşittir. Yani A artı B burada x yapacaktır diyoruz. Dolayısıyla şu çember değil mi? Evet. Yani bu 2A'nın, 2B'nin, 80'in ve 60'ın toplamının 360 derece olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 2 parantezinde A artı B dediğimiz ifade artı 140 eşittir 360 olacaktır. 2 parantezinde A artı B burada 120 olacak. 220 olacaktır. Yani A artı B dediğimiz ifade buradan 110 derece gelecektir diyorum ve geçiyoruz.
Geldik buraya. AB ve CD ve AD doğru parçaları AB çaplı bir çember verilmiş. AB'nin çapı olduğunu bize burada söylüyor. Noktalar teğettir demiş ve 4'ü ve 1'i bize burada vermiş. Buna göre ABX nedir? Şimdi şöyle düşünelim. Bu bizim bir çemberimizse ben bunun iki tarafından teğetler alıyorsam ben bu teğetlerin uzunluklarının eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla mesela buradan ve buradan aldığım teğetlerden şurasının uzunluğu 4 ise eğer buranın uzunluğu 4'tür diyebilirim. Buraya kadar 1 ise buranın uzunluğu 1'dir diyebilirim. Sonrasında şunu yapalım. Benim burada bir yamuğum çıktı ya arkadaşlar. Şurası 1 ise şuranın 4 olması lazım değil mi? Şuradan çekelim. Burası da 1 o zaman. Buraya kadar 3 kaldı. Şuranın uzunluğu neydi? 5'ti zaten. 3, 4, 5. O zaman buranın uzunluğu ne oldu aslında? 4 oldu diyoruz. X neymiş o zaman? 4'müş diyoruz ve geçiyoruz. Şimdi sorumuza baktığımız zaman ne diyor? AB ikizkenar bir üçgen. Baktığımız zaman burası 100. O zaman diğer açı 100 olamaz çünkü üçgenin şu tarafı 180 derece. Yani bu tepe açıymış demek ki. 180 çıkarttım, geriye 80 kalıyor. O zaman ne olacaktır bunlar beni? 40-40 paylaşacaklar dedim ve demek ki x kaynaklarım buradaymış diyoruz. Şimdi AE'nin BD'nin 2 olduğunu, AB'nin ise 8 olduğunu vermiş. Aslında hemen şöyle düşünelim. Eğer bunlar birer çemberse burası 2 ise bu da yarıçap olduğu için bunun da 2 olması lazım. Burası 2 ise burası da yarıçap olduğu için buranın da 2 olması lazım. Burası 4 ise buranın da 4 olması lazımdır diyoruz. Ve AB 8 ise eğer burada 4 kalacaktır o zaman dedik. Devam ettik. Boyalı bölgenin çevresi dediği zaman aslında benden şuranın uzunluğunu, şuranın uzunluğunu, şuranın uzunluğunu ve buranın uzunluğunu istiyor. İsterseniz, dilerseniz öncelikle şu 40 derecelik açının şu yayının ölçüsünün uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl bulalım? Uzunluk dediğimiz ifade 2 pi r'ydi. Ben sadece bir dilimin uzunluğunu bulacağım için 40 bölü 360 çarpı 2 pi r yapıyorum ve buradan hemen harekete geçiyoruz. 40 çarpı 2 çarpı pi 3 alalım mı hocam? Alalım. 3 çarpı r bölü 360 oldu şimdi burası. 40'a böldüm 1, 40'a böldüm ne oldu? 9. 3'e böldüm ya da pi olarak alalım hadi. Ne olacaktır? 4 pi bölü 9 olacaktır diyeceğim. Burayı aynı uzunluk burada da olduğu için burayı da 4 pi bölü 9 olarak alacağım. Bunun da sıkıntı yok. Yine geldik buraya. 100 bölü 360 çarpı 2 çarpı pi çarpı r diyelim. R buradan 4 geldi. Şu sıfırları bir atalım. Tamam mı? 4'e böldük 1, 4'e böldük 9. Yani aslında şurası da neymiş? 20 pi bölü 9 dediğimiz ifadeymiş diyorum. Ve artık 20, 24, 28, 28 pi bölü 9 artı 4 cevabını ben ne yapacağım? Buradan alacağım dedim ve geçtim. Geldik ABC'de bir dikdörtgen. A ve B merkezli çeyrek çemberler verilmiş. Çemberler en noktasından birine teğettir diyor. AF'nin 4, BC'nin 6 olduğunu bize söylemiş. Boyalı bölgenin alanını istiyor bizden. Aslında burada şunu düşüneceğiz. Bu benim bir dikdörtgenim. Dolayısıyla şurası 4, burası 2 kalacaktır dedim. Ve aslında buranın uzunluğu 4 ise yarıçap olduğundan dolayı buranın uzunluğu 4. Burası 6 ise buranın da uzunluğu yine yarıçaptan dolayı 6. Yani benim tüm dikdörtgenimin uzunluğu alanı aslında burası 6, burası 10 olduğu için alanım 60'tır diyorum. Ben o zaman bu dikdörtgenden şu çemberin ve şu çemberin alanını çıkartırsam eğer geriye sarı bölgenin alanı kalmış olacak. Dilerseniz öncelikle yine burada şu mesela Çemberin alanını bulalım. Yani şu kısmın alanını bulalım. Burada şunu yapalım. Alan dediğimiz ifade pi r kareden geliyordu. Pi r kare yani 4'ün karesi çarpı pi yani 16 pi geliyor. Bu bir çember olsaydı evet 16 pi ama benden sadece 4'te birini istediği için 16 pi 4'e bölüyoruz ve aslında buranın 4 pi olduğunu anlamış oluyoruz. Yine aynı mantıkla buraya da baktığınız zaman yine ben getirip burada pi r kare yaparsam 6'nın karesinden 36 pi gelecektir. Yine 4'te 1 olduğu için 4'e bölüyoruz ve buranın yine ne geliyor? 9 pi geliyor dedik. Tamamının alanı 60'tı. 60'tan ben o zaman şu 13 pi'yi çıkartırsam işte geriye kalan sarı bölgenin alanı olmuş olacaktır orası diyoruz ve geçiyoruz. Geldik 10. sorumuza. O merkezde iki tane yarım daire veriliyor. CD'nin 2 birim olduğunu, BE'nin 10 olduğunu bize söylüyor. Hemen merkezden kirişimize bir dik attığım zaman beni iki eşit parçaya böldüğünü biliyorum. Dolayısıyla 1 1 bölecek. Şurayı da 4 4 bölecektir diyorum. Çünkü 5 5 olsun da 10 olsun diye. Ardından ben aslında burada şu an kirişlerin uzunluklarını buldum. Dikkat. Daha hala bu yarım çemberlerin, yarıçapların uzunlukları neler olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla ben bu yarıçapları bir çizeyim. Mesela şurasının uzunluğuna A diyelim. Şuranın uzunluğuna B diyelim. Bu şekilde yarıçaplarımı oluşturmuş oluyorum. Çünkü alan dediği için alan formülüm pi r kare. Gidip bu yarım çemberlerin alanlarını bulacağım. İkisini çıkartırsam aslında birbirinden geriye kalan o yeşil bölgeyi bulmuş olacağım. Dolayısıyla burada şurada C diyelim. Şimdi C'nin karesi, çünkü burada üçgenler çıkıyor. C'nin karesi artı 1'in karesinden 1. Bu ne olacaktır? A'nın karesi, yani şuranın uzunluğunu bana verecektir. Yine aynı şekilde C'nin karesi şurası 5. 5'in karesi 25 eşittir ne olacaktır? Bu da bana B'nin karesini verecektir. Bunlar hep Pisagor'dan geliyor arkadaşlar. Sonrasında gelip biz şu KL çaplı çemberin alanına birlikte bir bakalım isterseniz. Bunun yarıçapı ne? A demiştik. Çünkü buraya kadar A ise burası da A'dır. Dolayısıyla pi r kareden pi çarpı a kare geliyor. Yarım çember olduğu için pi çarpı a kare bölü 2 diyeceğiz. Buranın alanı budur. Beyaz bölgenin alanı. Şimdi AD çaplı çemberimize, yani şu büyük çembere baktığımız zaman bunun yarıçapının B olduğunu ben biliyorum buraya kadar. Yine pi r kareden dolayı pi çarpı b kare bölü 2 geleceğini biliyorum. Çünkü yarısı olduğu için 2'ye böldüm. Pi çarpı b kare bölü 2'den eğer getirip ben burada pi çarpı a kare bölü 2'yi çıkartırsam geriye kalan zaten yeşil bölgenin alanı olacaktı. Dolayısıyla burada pi bölü 2 parantezini alalım birlikte. B kare eksi a kareyi görmüş olacağız. Ben buradan bunu arayacağım. Dilerseniz bunları zaten dokunmamıştım. Burada şunu yapacağız işte bu ifadeden getirip bunu çıkartırsak aslında b kare eksi a kareyi bulacağız ve aslında bundan da bunu çıkarttığımız zaman 24 cevabına ulaşmış oluyoruz. Yani pi bölü 2 çarpı 24'ten cevabımız 12 pi gelecektir diyorum. Cevap 12 pi olacaktır dedik. Geldik. Bir dik silindir istemiş bizden. Hemen bir dik silindir çiziyorum. Evet, çizdikten sonra diyor ki bunun yarıçapı 4. O zaman şurası 4'müş, yüksekliği neymiş? 10'muş dedik. Bunları bulunuz. Yanal alan dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? 2 pi r h dediğimiz ifadeydi. Taban alan zaten taban neydi? Bir daireydi. O zaman pi r kare dediğimiz ifade gelmiş oluyordu. Bu yanal alan nereden geliyor? Hadi onu da bir açıklayayım. Şimdi ben bu silindiri eğer açarsam şöyle açılıyor değil mi bu? Biliyorum ki şuranın uzunluğu nedir? Bu yuvarlağa sardığı için 2 pi r'dir. Çünkü çevre uzunluğudur. Buranın uzunluğu biz h demiştik. Yanal alan dediğimiz ifade 2 pi r h oluyor. Buranın alanından oluyor. Taban alanı zaten biliyoruz pi r kare olduğunu. Hacim dediğimiz ifadenin ise pi r kare h olduğunu biliyoruz. Bulduğumuz tüm değerleri gidip yerine yazacağız. 2 çarpı pi çarpı r ne 4, h ne 10. Yani burası 80 pi geldi. Yanal alan dediğimiz ifade taban alana baktığımız zaman 4'ün karesinden 16 pi geliyor. Hacime baktığımız zaman pi çarpı r kare 16 çarpı h 10 yani 160 pi gelecektir dedik ve bunu da geçiyoruz izninizle.
Dairesel bir koni verilmiş. Biliyorum ki şunun uzunluğu neydi? L dediğimiz uzunluktu. Burası ise neydi? Alfaydı. Güzel. Şimdi alfanın kaç olduğunu istiyor bizden. Bizden birinci verdiğimiz kural şudur. Alfa bölü 360 nedir burada? R bölü L dediğimiz ifadedir aslında. Alfa bölü 360, R ne burada 4, L ne burada 12 dedik. Dolayısıyla 1 bölü 3 yani alfa buradan ne gelecektir? 120 gelecektir diyorum. Alfayı 120 olarak bulduk. Şimdi yanal alan dediğimiz ifadeyi biz nasıl gösteriyorduk? Piril olarak kodlamıştık hatırlıyorsanız. Piril diyorduk yanal alana. P, P yani. R ne burada? 4, L ne burada? 12. Dolayısıyla gelecektir buradan 48 pi gelecektir yanal alan. Hacim dediğimiz ifade nedir? Biliyorsunuz ki bir dik silindiri eğer getirip ben burada şöyle bölsem ne olacak? 3 eşit parçaya bölmüş oluyorum. Dolayısıyla yani pi r kare h silindirin formülüydü. Bunu getirip 3'e bölersek koninin hacmini bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla pi çarpı r ne burada 4, 4'ün karesi 16, h ne burada? Aslında şu uzunluktur h değil mi? Biz şimdi h'ı bulacağız. Dikkat edelim. Bölü 3. Şimdi h'ı nasıl bulacağız? Burada bir dik üçgen olduğunu biliyoruz gördüğünüz üzere. Yani h'ın karesi artı 4'ün karesi yani 16 eşittir burada 144 olacaktır. Dolayısıyla h kare dediğimiz ifade aslında burada ne gelecektir? 128 gelecektir. Dolayısıyla h dediğimiz ifade buradan ne olacaktır? 8 kök 2 olacaktır diyorum. Çünkü 128 dediğimiz ifade aslında burada h yani kök 128. Kök 128 ben 64 çarpı 2 diye yazabiliyorum. 8 kök 2 oluyor da. H gördüğümüz yere direkt gidip 8 kök 2 yazalım. Yani pi çarpı 16 çarpı 8 kök 2 bölü 3 olmuş oluyor buradan. Ve aslında buradan ne geliyor bize? 128 çarpı kök 2 h bölü 3 gelecektir. Buranın hacmi dedik ve aslında bu sorumuza devam ediyoruz. Şimdi taban dairesinin merkezi O, dik silindir üzerine bir yarım küre verilmiş. Oluşan cismin yüksekliği 6, 16. Şimdi buraya kadar 6 ise ben biliyorum ki bunun yarıçapı da nedir? 6'dır. Dolayısıyla bu yarıçap da nedir? Yine 6'dır. Dolayısıyla aslında bu uzunluk ne olacaktır? 10. Çünkü tüm uzunluğun bana 16 olduğunu söylemiştim. Şimdi yüzey alanı dediğim şey nedir? Burada biliyorsunuz ki bir yarım küre var. Ben kürenin alanını nasıl buluyorum? 4 pi r kare olarak buluyorum. Bunu özel dersimde vermemiştim. 4 pi r kare olarak buluyorum kürenin yüzey alanını. Bu silindir için konuşacak olursak silindirin yüzey alanına nedir? Bir yan alanının vardı değil mi? Yan alan neydi? 2 pi r h'tı. Bir de taban alan vardı. Neydi? O da pi r kare dediğimiz ifadeydi. Bunları bularak ilerleyeceğiz. Yüzey alanı için 4 çarpı pi çarpı r'nin karesi 36 geldi. Yani buradan 144 pi gelecektir. 2 çarpı pi çarpı r ne 6, h ne 10. Buradan da 120 pi gelecektir yanal alan için. Bir de dediğim gibi taban alan vardı. Pi çarpı r kareden 36 yani 36 pi de buradan gelecektir. Hepsini toplamamız gerekiyor. 180 buradan, 120 buradan 300 pi geldi. Yüzey alanı için. Hacim, kürenin hacmi nedir? 4 pi r küp dediğimiz hacimdir. Dolayısıyla 4 çarpı pi çarpı r'nin küpünden ne yapar? 216 değil mi?
4 pi r küp. 4 bölü 3 çarpı pi r küp. Dolayısıyla bir de bunu getirip 3'e böleceğiz. Kürenin hacmi budur. 4 çarpı pi çarpı r küp bölü 3'tür. Şimdi tekrar yazayım. 4 çarpı pi çarpı 216 bölü 3 oldu. 216'yı buna bölersek 72 geliyor. 72 ile 4'ü çarpalım. 288 pi geldi bu kürenin hacmi için. Bir de silindirin hacmine bakacağız. Çünkü ikisini hacmini toplamamız gerekiyor. Pi r kare h'a baktık hemen. Pi çarpı r 6 36 yapıyor. Yani h burada ne? 16. Yani 360 pi de buradan geldi. Dolayısıyla 360 ile 288'i toplayıp buradan sonucumuza ulaşacağız aslında. O da ne yaptı? 648 pi geldi dedik ve bu şekilde dersimizi sonlandırdık.